Sevgili Koç, bugün Merkür ile Mars'ın uyumlu açısı sana yeni fikirlerle dolu enerjik bir zihin vaat ediyor. Gün boyu zihinsel enerjinin yanında fiziksel enerjinin de yüksek olduğunu hissedeceksin. Bu sayede iletişim becerilerin ve kendini ifade etme yeteneğin üst seviyeye ulaşacak. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda söylemeliyiz ki yeni projeler ve girişimler için mükemmel bir güne başlıyorsun. Kariyerinde, yaratıcı ve yenilikçi fikirlerinle ön plana çıkmaya odaklan. Özellikle toplantılarda ve görüşmelerde etkileyici konuşmalar yaparak dikkatleri üzerine çekebilirsin. Elini attığın her işte liderlik vasıfların öne çıkarmalısın. Bu dönemde motivasyonun ve hırsınla geleceğini inşa etmeye odaklanmalısın. Böylece dikkatini toplamak ve hedeflerine odaklanmak daha kolay olacaktır. Ne diyelim, başarı seni bekliyor. Aşk hayatında ise partnerine karşı dürüst olmalısın. Cesurca hislerini ifade etmekten çekinmemelisin. Fikirlerini, ilişkinizde sorun olan konuları gündeme getirerek çözüme odaklanmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün meydana gelen Merkür ile Mars altmışlığı, finansal konularda stratejik düşünme fırsatı sunuyor. Özellikle parasal konularda daha analitik ve dikkatli olacağın bir güne başlıyoruz. Şimdiden söyleyelim, bugün yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için ideal bir zaman. Bugün aynı zamanda, kendine olan güvenini de artıracak analitik düşünce yapın sayesinde hedeflerine ulaşmak için daha cesur adımlar atabilirsin. Gün boyunca sabırlı ve kararlı davranışların seni başarıya ulaştıracaktır. Bu enerji, sana paranın kapılarını açarken, uzun vadeli projelerde istikrar ve disiplin de getiriyor. Tam da bu noktada iş hayatında, sabırlı ve kararlı adımlar atmaya odaklanmalısın. Bugün, finansal konularda önemli kararlar alman gerekebilir. İş hayatında kazancını artıracak gelişmelere de hazır olmalısın. Aşk hayatında ise partnerinle birlikte gelecek planları yapmaya ne dersin? Belki de ilişkinde bir sonraki aşamaya geçmenin zamanı gelmiştir. Ne diyelim, sanıyoruz bugünlerde sevgili boğalar için evlilik hazırlıkları başlıyor. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Merkür ile Mars arasındaki altmışlık açının enerjisiyle sosyal becerilerin ve iletişim yeteneklerin güçleniyor. Bu süreçte, arkadaşların ve çevrendekilerle olan ilişkilerinde daha aktif ve etkileyici olabilirsin. Mars'ın etkisiyle zihinsel enerjin yükseldiği için hızlı düşünecek ve hızlı kararlar alabileceksin. Aynı zamanda, yeni bilgiler edinmek ve araştırmalar yapmak için de vaktin olacak. Bu dönemde sosyal etkinliklere katılmak ve yeni insanlarla tanışmak tam da ihtiyacın olan şey.
Zira bu enerji, seni daha dışa dönük ve cesur yapacak. Bu durum aşk hayatını da hareketlendirecektir. Mevcut ilişkinde partnerinle keyifli ve eğlenceli sohbetler seni bekliyor. İletişim kurma yeteneğinle partnerini yeniden etkileyebilir, kendine aşık edebilirsin. Fakat bekarsan, sosyal ortamlarda tanışacağın kişiyle uzun soluklu bir flört macerasına kapılabilirsin. İletişim becerilerin ve zekanla ön plana çıkacağın bir diğer alan ise iş hayatın. Toplantılarda ve sunumlarda etkileyici performans sergileyebilirsin. Yeni projeler ve iş fırsatları karşına çıkarsa, hemen harekete geçmeli, hiçbir şansı kaçırmamalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Merkür ve Mars arasındaki altmışlık açı, iç dünyana ve duygularına yönelmen gerektiğine işaret ediyor. Bugün, kendinle baş başa kalmaya ne dersin? Bu sıralar, motivasyonunu artıracak ve kendinle ilgili önemli farkındalıklar yaşamanı sağlayacak bir sessizliğe ihtiyaç duyabilirsin. Zaman zaman geçmiş konularla ilgili derin düşüncelere dalabilir ve iç dünyanda önemli çözümlemeler yaşayabilirsin. Bu enerji, seni daha sezgisel ve duygusal bir hale getirecek. Tam da bu noktada günlük yaşamında, ruhsal ve duygusal dengeni bulmak için zaman ayırmalısın. Meditasyon yapmak ve doğada vakit geçirmek sana iyi gelecektir. Bu arada artan motivasyonun iş hayatında başarılı olmanı da sağlayacaktır. Zira kendine olan güvenini artıracak bu durum iş yerinde her zamankinden güçlü olmanı sağlayacaktır. Aşk hayatında ise partnerinle duygusal bağlarınızı güçlendirecek derin konuşmalar yapmaya hazırlanıyor olabilirsin. Bu dönemde kendinle ilgili yaşadığın farkındalıklar sonucunda duygusal açıdan daha açık ve samimi olabilirsin. Bu süreçte, ruhsal anlamda seni anlayan ve dengeleyen bir partnerle bir arada olman gerektiğini de hissedebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün Merkür ile Mars arasındaki altmışlık açı sayesinde topluluklar ve sosyal gruplarla olan ilişkilerinde yeni fırsatlar karşına çıkabilir. Bu dönemde sosyal çevrende daha aktif ve etkileyici olabilirsin. Özellikle yeni insanlarla tanışmak ve arkadaş çevreni genişletmek için harika bir zaman. Bu süreçte, fikirlerini topluluklarla paylaşmak isteyebilirsin. Açıkçası bu enerji, sana grup çalışmalarında liderlik yapma fırsatı getirecek. Öte yandan hedeflerine ulaşmak için toplumsal gücü ve sosyal desteği kullanma şansı da sunacak. Ne dersin, ikna kabiliyetini ve yönetim gücünü geniş kitleler üzerinde etki kurmayı denemenin zamanı gelmedi mi?
Bugün azla yetinme, gücünü ve otoriteni gösterebileceğin her alanda başarılı olabileceğini unutma. Bol şans. Tüm bunların yanında sosyal etkinliklere katılmak aşk hayatını da canlandıracaktır. Partnerinle birlikte yeni arkadaşlıklar kurmak ve yeni bir çevrenin parçası olmak, gündeminizi değiştirebilir. Bu arada birbirinizin farklı yönlerini keşfetme fırsatı da bulabilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün meydana gelecek olan Merkür-Mars altmışlığı sana kariyerinde yeni fırsatlar sunuyor. Bu dönemde iş yerinde daha aktif ve enerjik olacaksın. Zihinsel becerilerin ve analitik düşünme yeteneğin sayesinde pek çok projede başarılı olacaksın. Özellikle teknoloji ve inovasyonla güçlendirilen projelere liderlik yapma fırsatları karşına çıkacak. Bu süreçte, hedeflerine ulaşmak için kararlı ve disiplinli olmalısın. Bu enerji, sana mesleki anlamda büyük bir motivasyon sağlayacak. Tam da bu noktada kariyerinde, analitik düşünme yeteneğin ve disiplininle öne çıkmaya odaklanmalısın. İş yerinde yeni projeler ve sorumluluklar üstlenebilirsin. Profesyonel hedeflerine ulaşmak için kararlı adımlar atmalısın. Şimdiden söyleyelim, iş yerindeki yoğunluk seni bir hayli meşgul edecek. Ancak, iş dışındaki zamanlarında dinlenmeye ve rahatlamaya özen göstermelisin. Mesela, aşka zaman ayırmalısın. Yeni bir aşka kapılmaya, kalbini açmaya ve yeni heyecanlara hazırsın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün Merkür ile Mars altmışlığı senin için uzakları yakın ediyor. Bu dönemde, yurt dışı bağlantıları kurarak düzen değişikliği veya seyahat planları yapmak gündeminde yer alabilir. Hayatını yeni bilgiler edinmek, keşfetmek ve araştırma yapmak üzerine inşa edebilirsin. Bu süreçte, farklı kültürlerden insanlarla tanışmak ve iletişim kurmak da seni heyecanlandıracaktır. Bu enerji, sana geniş perspektifler ve yeni bakış açıları sunacak. Özellikle akademik konular ve eğitimle ilgili çalışmalar için mükemmel bir güne başlıyorsun. Kariyerinde, uluslararası bağlantılar ve projelerde başarılı olabilirsin. Yurt dışı iş fırsatları karşına çıkabilir. Eğitim ve akademik konularda yeni bilgiler edinmek seni motive edecektir. Bunun için hiç vakit kaybetmeden harekete geçmeli ve gerekli bağlantıları kurarak yurt dışı biletlerini almalısın. Kim bilir, belki de bu yolculukta ruh eşini de bulabilirsin. Böylece Mars'ın enerjisi yeni keşiflerin ötesinde yeni bir hayatı da beraberinde getirebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün meydana gelecek olan Merkür-Mars altmışlığı sana finansal konularda yeni stratejiler geliştirme şansı sunuyor.
Parasal konularda daha dikkatli ve analitik düşünmeye odaklan. Dahası, bugün yeni yatırım fırsatlarını da değerlendirmek için harika bir gün. Zira bu dönemde, ortak kaynaklar ve miras gibi konularda önemli kararlar alman gerekebilir. Bu enerji, sana finansal anlamda istikrar ve güven getirecektir. Fakat ailevi meseleler seni biraz zorlayabilir. İlk olarak iş hayatını ve kazançlarını ele alalım. Bu sıralar, finansal konularda başarılı stratejiler geliştirerek yeni girişimlere imza atabilirsin. Tabii öncesinde ortak kaynaklar ve projelerde önemli kararlar alman gerekecek. Bu noktada kararlı olmak, kendinden emin bir duruş sergilemek ve doğru stratejileri belirlemek senin için önemli olacak. Mali güvenliğini ve istikrarı sağlamak kadar, ailevi düzene de odaklanabilirsin. Ailen mali konularda sana destek verirse işler kusursuz bir düzende ilerleyebilir. Ancak beklediğin desteği alamazsan, çare bazı ayrılıklarda olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün Merkür ile Mars arasındaki altmışlık açı ilişkiler ve ortaklıklar konusunda yeni fırsatları da beraberinde getirecek. Mesela, bu dönemde iletişim becerilerin ve zihinsel enerjin sayesinde ilişkilerde daha aktif ve etkileyici olacaksın. Yeni işbirlikleri ve ortaklıklar kurmak için bir an önce harekete geçmelisin. Sosyal ve duygusal anlamda yeni kapıların açılacağı bugün, kişisel güvenliğine de önem vermelisin. Her anlaşmanın resmi süreçlerini dikkatle yürütmeli, maddi güvenliğini ve haklarını yasal olarak güvence altına almalısın. Hedeflerine ulaşmak için işbirliği yapmaktan çekinmemeli, fakat düzeni ve yasal süreçleri de atlamalısın. Bu sayede işbirlikleri ve ortaklıklar kurarak yeni iş fikirlerini başarılı girişimlere dönüştürebilirsin. Attığın her adımda iletişim becerilerin ve zekanla iş yerinde dikkat çekeceksin. Toplantılarda ve görüşmelerde etkileyici performans sergileyeceksin, hatta yatırımcı desteğini de bu sayede elde edeceksin. Günlük yaşamında da sosyal etkileşimler bir hayli önemli olacak. İlişkilerde denge ve uyum bulmak için çaba göstermelisin. Belki bu sayede yeni bir aşka da yelken açabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün Merkür ve Mars arasındaki altmışlık açı sayesinde sağlık konuları gündeminde yer alacak. Bu dönemde sağlık konularında yeni kararlar alarak daha düzenli bir yaşam tarzı benimseyebilirsin. Düzenine iş hayatını da dahil etmelisin. Özellikle iş yerinde verimli ve disiplinli çalışarak projelerini başarıyla tamamlamak kadar stres yönetiminin de önemli olduğunu hatırlamalısın. Ne dersin, bedensel ve ruhsal anlamda dinlenmenin zamanı gelmedi mi? Bu aralar vücudun sana iş hayatının değil sağlığın önemli olduğunu hatırlatmak istiyor olabilir.
Uzun mesai saatleri, eve taşınan iş düzeni. Anlaşılan hırslarını yönetmenin zamanı geldi. Günlük işlerinde planlı ve organize olarak, sağlık konularında aldığın kararlar iş performansını olumlu etkileyecektir. Sen de göreceksin, daha az eforla halledebileceğin pek çok iş var. Sağlıklı günlük rutinler, düzenli beslenme ve spor alışkanlıkları ile senin için yeni bir dönem başlıyor. Bu süreçte, partnerin de memnun olacak ve seni destekleyecek. Zira birlikte daha fazla vakit geçirme şansı elde etmeniz, iş hayatının saatlerinin düzenlenmesi de ilişkinizi renklendirecektir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün Merkür ile Mars arasındaki olumlu açılanmanın etkisiyle, yaratıcı projelere odaklanmalısın. Bu dönemde zihinsel enerjin bir hayli yüksek olacak. Haliyle bu durum pek çok zaman vaktini ayırdığın yaratıcı fikirleri geliştirmek için önemli bir fırsata dönüşecek. Sanatsal ve yaratıcı faaliyetlerde bulunmak için mükemmel bir güne başlıyoruz. Bu enerji, sana eğlence ve keyifli aktivitelerle dolu bir gün vaat ediyor. Hatta, yaratıcılığın ve enerjinle çevrendekilere ilham vereceksin. Günlük yaşamında, hobilerine ve yaratıcı faaliyetlere zaman ayırarak keyifli vakit geçirmeye asla hayır demeyeceğini biliyoruz. Hayattan keyif almanı sağlayan bu enerji ile iş hayatında başarı elde etmen de olası. Yeni fikirler, yeni projeler ve girişimlerin habercisi olabilir, bizden söylemesi. Aşk hayatında ise yaratıcı enerjilerini partnerinle birlikte eğlenceli aktiviteler yapmak için kullanmalısın. Romantik ve keyifli anlar ilişkinin dinamiklerini değiştirebilir. Ne diyelim, bu güzel günün tadını çıkar. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün meydana gelecek olan Merkür-Mars altmışlığı nedeniyle ev ve aile konularına odaklanabilirsin. Bu dönemde evdeki değişime ve ailevi konulara ilişkin önemli kararlar alabilirsin. Sevdiklerinle arandaki bağı tamamen değiştirecek, ilişkilerinde yeni dinamikler kurmanı sağlayacak enerjilerle dolup taşabilirsin. Bu nedenle hane içinde ve aile üyeleriyle olan ilişkilerinde daha net bir düzen kurmak isteyebilirsin. Kendine ait hissetmeye odaklanabilir, bunun için değişime de hazır olabilirsin. Kardeşlerin, çocukların ve kuzenlerin başta olmak üzere sevdiklerinle arandaki küslüklere, kırgınlıklara son vermelisin. Bu arada partnerinle ev ve aile konularında birlikte kararlar almak da ilişkinizi güçlendirebilir. Ailevi bağlarınızı güçlendirecek samimi konuşmalar yapmaya hazır olun. Sevdiklerinle aranda birlik ve beraberlik inşa etmen gereken önemli bir dönemden geçiyorsun.
Bunu bir fırsata çevirerek aile içindeki düzene huzur getirebilirsin. Bugün iş hayatını ikinci plana atabilirsin. Bunun yerine aile üyeleriyle vakit geçirmek seni mutlu edecektir. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.